Vallahi.
Cemile abla, şu yavru kimin? Öbür tarafta bir tane daha var.
İşte bunun, işte öbür sarınındır, sarının. Sarı da enikledi, bu da o oraya enikledi, bu buraya enikledi. Bak orada yuvası var onun. Komşu yaptı. Komşular ne getiriyorlar sağ olsun. Atma.
Pandemiyle beraber meydana gelen sokak e, yasaklarıyla beraber, sokağa çıkma yasaklarıyla beraber sokakta hayvanların e, beslenmesiyle alakalı ciddi zafiyetlerin oluştuğu zamandan. Aynı zamanda mevsim olarak e, kış mevsiminde olduğumuz için e, soğuk ve besinsizlik e, hayvanlar için çok ciddi şekilde sıkıntı yaratabiliyor. Herkes e, evlerinin önüne bir kap e, yem ve bir kap su e, bırakabilir. Özellikle çikolata türü, tatlı türü şeyler e, beslemeyle alakalı çok fazla alternatif olmamalı. İlerleyen dönemlerde özellikle bu şekerli yiyecekler ve tuzlu yiyecekler hayvanların böbrekleriyle alakalı ve gözleriyle alakalı çok ciddi sıkıntılara sebep olabilirler. E, o anlamda e, bu yiyecekler özellikle çok dikkat edilmesi gereken yiyecekler. Evdeki beslenen hayvanlarla da alakalı e, mutlaka e, bu gıdalar, özellikle tuzlu gıdalar ve şekerli gıdalar çok düzenli şekilde verilmeli. Mümkünse hiç verilmemeli. E, sokak hayvanlarıyla alakalı dediğim gibi nasıl olsa ben yemiyorum, bir hayvan e, yer karnını doyurur şeklinde düşünüp de bu tür şeyleri, çikolata türü ve gofret türü şeyleri dışarıya bırakmak çok doğru değil.
Şu hayvanların yanında. Belki çekerken.
Bana saldırıyor. Ne yaparım bilmem.